Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Japonya'dan almış olduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Japonya'dan çok fazla şey satın aldım ben. Neredeyse Japonya'yı evime taşıdığım gibi bir durum oldu. Hatta oraya sırf alışveriş yapmak için gitmişim gibi bir algı da oluştu daha sonrasında kafamda. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kitapların hepsini ikinci el dükkanlarından aldım bu arada. Book Off denilen bir zincir mağaza var. Bu ikinci el ürünlerin satıldığı bir mağaza ve ağırlıklı olarak kitap satıyorlar. İsminden de anlaşılacağı üzere. Ve burada kitaplar gerçekten çok ucuzdu. Bu arada tabii ki birinci el almak isterseniz, sıfır kitap almak isterseniz fiyatlar biraz daha artıyor ama bence yine de çok pahalılık göremedim ben kitaplar anlamından en azından. Şimdi elbette almak istediğim birçok manga serisi vardı oradan, ancak sadece bir tanesini satın aldım. Ayrıca okuyup beğenmiş olduğum kitapların ya da en azından son dönemlerde okumuş olduğum kitapların Japonca versiyonlarını da almak istedim. Kitaplığımda bulundurmak istedim. O yüzden de böyle bir alışveriş çıkmış oldu. Fakat dediğim gibi bunları son derece uygun fiyatlara aldım. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir tane manga serisi aldım. Söylediğim gibi beş tane de roman aldım. Umarım ileride bunları okuyacak kadar bir Japonca'ya sahip olurum, kendimi geliştirirsem o konuda. Aldığım ilk kitap Sayaka Murata'nın Kasiyer isimli kitabının Japonca versiyonu. Bu arada Japonya'da kitaplar bu boy basılıyor. Yani cep boy şeklinde ve okuması falan sanki rahat geldi bana. Hepsinde genelde bir şömiz oluyor. Bir, şu şekilde bir şömizi oluyor. İçerisinde çok basit, günlük hayatta karşılaşabileceğimiz basit konuları ele alıyor, anlatıyor. Ve ben bu kadar basit konuların anlatılan böyle olayların nasıl ilgi çekebildiğini anlamakta güçlük çektim açıkçası. Bu sebepten eğer ki neden bu tarz şeyler bu kadar popüler, bu kadar sade, günlük hayatın içinden belki de çok önemsemeyeceğimiz olaylar bu kadar nasıl popüler olabiliyor? Bunu açıklayabilirseniz, biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben bunu bir türlü kafamda oturtamıyorum. Bu da bu şekildeydi. Bir diğer kitapsa Natsume Soseki'nin Ben Bir Kediyim isimli kitabı. Bu kitabın ben yaklaşık yüz sayfasını falan okudum ve devamını getiremedim. Ama iki bin yirmi beş yılı içerisinde kesinlikle okumak istediğim kitaplardan birisi. Bakalım göreceğiz.
Bir diğer aldığım kitaplarsa Osamu Dazai'nin kitapları. İnsanlığımı Yitirirken ve Güneş Batarken isimli kitapları. Elimde şu an sadece Güneş Batarken isimli kitap var. Çünkü İnsanlığımı Yitirirken kitabını nereye koyduğumu bulamadım. Aradım kitaplıkta ama bulamadığım için şu an sadece Güneş Batarken'i örnek olarak göstermiş olayım. Osamu Dazai okuması biraz zor bir yazar. Toplum eleştirisi, insan eleştirisi çok fazla yer alıyor, e, kitaplarında ve eğer ki mutlu bir döneminizdeyseniz belki o zaman okumanız daha iyi olacaktır. Sizi çok etkilemeyecektir ama biraz kötü bir döneminizdeyseniz, bunalıma girmeye ya da bir şekilde depresyona girmeye yatkınlığınız varsa o dönemde bence kitaplarından biraz uzak durmak iyi olabilir gibi. Ama bilemiyorum, yine tabii ki kendi tercihiniz bu şekilde. Ve gelelim diğer kitaplara. Söylediğim gibi almak istediğim çok fazla manga serisi vardı aslında Japonya'dan. Ama hem ağırlıklarından dolayı hem de taşıma zorluğundan dolayı çok fazla manga serisi alamadım. Çünkü bir manga serisi almaya kalktığınızda sekiz on cilt götürmeniz gerekiyor yanınızda ve tabii ki bu pek mümkün olmuyor. Ya da ilk ciltlerini alıp sadece hatıra olarak saklayacaktım ama bir seri varsa bence hepsini almak daha iyidir. En azından o şekilde durursa daha güzel olur diye düşündüm. Ben Hime-chan no Ribbon isimli bu seriyi aldım. Sihirli Kurdele ismiyle de Türkiye'de televizyonlarda gösterilmiş zamanında. Bu seride bir prensesimiz var ve o prensesin bir tane sihirli kurdelesi var ve bu kurdeleyi ortaokul öğrencisi Himeko'ya veriyor. Himeko da prensese tıpatıp benzeyen birisi. Sihirli kurdelenin yaptığı şey ise sihirli kurdeleye giren kişinin istediği kişinin kılığına bürünebilmesi. Tabii ki ana karakterimiz bu sebepten başına olmadık bir sürü iş açıyor. Çünkü maalesef bir sürü talihsizlikle karşılaşıyor. Komik bir anlatımı var. Ben anime serisini seyretmiştim. Ondan sonra zaten mangasını da okumak istedim. Tabii bu Türkçe basılmadı. Umarım ileride bir gün bir yayın evi bunun yayın haklarını alır ve basar. Biz de böylece bu serinin Türkçe versiyonlarına ulaşmış oluruz. Hemen şöyle kısaca kapaklarını da şöyle göstermiş olayım sizlere.
Benim eğlenerek seyrettiğim e, anime serilerinden birisiydi e, Hime-chan no Ribbon. Ve hazır şimdi e, Japonca çalışmaya da başlamışken aslında böyle biraz daha basit bir anlatımı olan bir serinin mangalarını okumak iyi de olabilir. Bu arada hiragana ve katakana okuyabiliyorum ama kanji okumak konusunda büyük sıkıntılarım var. O sebepten de biraz daha çocuklara yönelik yazılmış olan bu tarz serilerin olması bence daha rahat. En azından e, kanjilerin yanında hiragana olarak nasıl okundukları e, yazıyor. Bu sayede de daha rahat bir şekilde okuyabileceğimi düşünüyorum. Umarım dediğim gibi bu seriyi bir şekilde herhangi bir yayın evi alır yayın haklarını ve Türkçe olarak okuyabiliriz. bin dokuz yüz doksan bir yılında e, çıkan bir seri ve bu sebeple de biraz eski kalıyor tabii günümüze göre ama bence son derece sevimli bir seri ve her yaştan okurun da okuyabileceği türden bir seri. O yüzden bence Türkçe'de olsa güzel olur diye düşünmekteyim. Benim Japonya'dan yapmış olduğum kitap alışverişi de bu şekildeydi. Japonya alışverişim konulu videoların son kısmı da bu oldu. Çünkü aldığım son şeyler de bunlardı. Zaten diyorsunuzdur daha alacak bir şey bırakmamışsın ama bu şekilde insan kendini kaybedebiliyormuş gerçekten ilk defa gittiğinde ve belki de hep kafasının bir köşesinde yer eden bir ülke olduğu zaman orada biraz daha fazla harcama yapabiliyormuş. Böyle bir durum söz konusu. Benim bu videoda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.